Güzel birlikte Melon Box, Fatih ve Ali oynuyoruz. Başla ne olacağını yazdım. Hazırsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım. üç, iki, bir. Kanka bunlar bizi yakaladı. Ya bizi bırakın. Biz hiçbir suç işlemedik. Ha, kesin işlemediniz. Geçen gün amca neye öldü o zaman? Ha? Ya biz am... Alın şunları götürün. Emredersiniz efendim. Ya ne yapacağız? Ne yapacağız? Bilmiyorum. Bana bir deney yapacaklarmış. E o zaman deney yaptırmayalım. Söz. Sakın konuşma yoksa bunu kafana yersin. Tamam konuşmayacağım. Yemin ederim konuşmayacağım. Kanka planım var mı? Var mı? Var mı? Yok. Tamam çocuklar, sakin olun. Yürü git başımdan. Yürü git başım. Aa, aa. Ay ne oluyor? Aa. Efendim bayıldık. Ulan kankama ne yapıyorsunuz? Kanka sana ne oldu? Kanka sana ne oldu? Ne oldu? Adudu. Eh, eh, ah. Ay. Oğlum, oğlum bak, bak, bak bu çocuk daha maaşını vermedi bana. Biz ne yapalım? Seni de uyuşturacağız. Hadi bakalım. Kesin uyuşturursun. Ulan. Alan bacağım kırıldı. Heh, tamam ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim ama kankam daha iyi olması gerekiyor. Heh, kanka. E, Gugu Alişkok. Ulan kendime yine batıracağım. Öleceğim yoksa ben. Heh. Batır şunu. Oh. Kanka gel. Kanka sen gel bana. Aferin. Dur bekle, şimdi seni tutacağım. Dur bekle. Lan. Tamam. Şimdi seni tutuyorum. Ne yapacağımı iyi biliyorum. Nerede o? Burada. Hadi bismillah sana bunu sokacağız. Haydi bakalım. Niye girmiyor lan bu? He doğru.
Ulan yetişemiyorum. Ah, Ali. Ali. Ulan dur, ulan dur, ulan dur. Heh. Aga iyi misin? İyiyim. Ne oldu bana? Az önce öyle bir şey yaşadık ki. Aga ben az önce bebek oldum. Kanka sen bebek oldun ama sanki ben bebek olmadım. Sen bebek oldun mu? Aa, oğlum adam zaten öl... Sizi yaramazlar. Ay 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 terbiyesiz herif. Gel buraya. İyi, ateş ettim. Hayır. Hayır. Silahı düşürdüm. Çekil. Git. Hayır olamaz. Ay ben seni yapacağın işin içine. Hayır sakın. Kendime vurdum. Kanka yardıma geliyorum. Bekle beni, bekle beni. Al şunu. İyisin. Lan ne oluyor? Seni öldüreceğim. Ya. Öl artık la. Anneciğim. Ne oluyor lan? Eh, bacağımın yarısı kopmuş. Ali nerede? Ay Fatih nerede? Fatih yine bebek olacak. Fatih yine bebek olacak. Ulan bir kere daha bebek olursa var. Hayır. Mala mala kaska. Agıgı. Ah. Ya. Ulan çekil. Ulan çekil. Ali'yi öldürmem gerek. Ali'yi öldürmem gerek. Eh, ölecek. Ali. Aliciğim. Neyse. Artık benim de ölme vaktim geldi. Ali bebek oldu.